Pasifik Okyanusu, dünyanın en derin ve en sessiz bölgesi. Ama bilim insanları bu sessizliğin altında açıklanamayan bir şey buldu. Jeolojik kayıtlar tutarsız. Tsunami izleri binlerce yıl öncesine ait. Su altı yapıları ise doğal olmayacak kadar simetrik. Ve tüm bu anomaliler başka hiçbir yerde görünmeyen tek bir olasılığa işaret ediyor. Bir zamanlar var olmuş, sonra yok olmuş bir kara kütlesi. Mu kıtası. Mit değil, jeolojik bir ihtimal. Haritalardan silinmiş olabilir ama manyetik ölçümler hala gömülü bir yapının titreşimlerini gösteriyor. Eğer Mu gerçekten battıysa neden bu izler bugün hala ölçülüyor? Neden enerji anomalileri aynı bölgede tekrar ediyor? Ve neden farklı kültürler aynı kayıp kıtayı ayrı ayrı anlatıyor?